Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm K P S S öğrencilerime selam olsun. Şimdi çok fazla mesaj geliyor. Vallahi billahi hani bu böyle klişe değil. Sizden gelen yoğun istek üzerine falan klişesi vardır ya. Öyle bir klişe değil bu. O kadar çok mesaj geliyor ki hocam K P S S videosu atmayacak mısınız? Kamp başla atacağım, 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 atacağım dedim. Atıyorum. Güzel bir video ile karşınızdayım inşallah. Ama kanaldaki tüm videoları zaten izleyebilirsiniz arkadaşlar. İçiniz rahat bir şekilde. Sıfat her sınavda aynı sıfat. Zamir her sınavda aynı. Yazım kuralları, noktalama işaretleri, aklınıza ne geliyorsa her şey. K P S S'de de aynı, T Y T'de aynı, A Y T'de aynı, hepsinde aynı. İçiniz rahat olsun. O yüzden kanaldaki bütün videoları gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. İlla orada K P S S yazmasını lütfen beklemeyiniz. Tamam, içiniz rahat olsun. Şimdi hocam K değil K desek gibi bir soru işareti kafanızda canlanmasın. Yani büyük harfli kısaltmalarda son sesi nasıl okuduğunuz önemlidir. Mesela T D K derseniz yanlıştır, evet T D K demelisiniz. Ama ha K P S S demişsiniz, ha K P S S. Gelen ek değişmez. Büyük harfli kısaltmalarda son sesi doğru okumanız önemlidir. Eke yanlış bakmamak adına, yani yanlış ek gelmemesi adına, tamam. Neyse, onu da niye söyledim bilmiyorum. Bir K P S S'ye takılmayın diye H ifadesine, neyse. Şimdi onu da geçtik. E o zaman bomba bir tekrar hazırladım sizler için arkadaşlar. Güzel bir tekrar hazırladım. Bol bol konu tekrar yapacağımız güzel sorular seçtim sizler için. Kendi sorularımı tabii ki çözüyor olacağım. Güzel bir tekrar olacak. Lafı hiç uzatmıyorum. Arkamıza yaslanalım arkadaşlar. İşte beklediğiniz an sağlam bir K P S S bomba tekrar videosu. Başlıyoruz sorulara. Haydi gelsin hocam. Yorumları da bekliyorum. İçinizi dökün hocam yorumlara. Haydi gelsin. Evet, ilk sorumuz geldi. Şimdi Allah aşkına bak. Arkana bir yaslan hocam. Bomba gibi gidelim. Hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur diyor. Ses bilgisi gelmezse zaten öyle bir sınav olmaz hocam. Mutlaka ses bilgisi sorusu gelecek. Bunun kaçarı yok. Şimdi arkamıza bir yaslanalım, bir bakalım nedir ne değildir. Dağ kayağı aslında Aslında kelimemizin kendisi asıl, ha aslı, asılı. Yani hocam bir ünlü düşmesi var mı? Yüzde yüz var. Her türlü ünlü düşmesi var. Aslında onun aslı, yani hocam ı düşmüş. Şuradaki neyse kesinlikle kaynaştırma. İki tane ses olayı var. Devam. İhtiyacından ihtiyaç. Yani hocam ç imiş. C olmuş. Yani bir ünsüz yumuşaması var hocam saniyesinde. Bu da çok iyi gidiyor. Geçmişten Ş ve T, benzeşme, ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi de diyoruz buna. Ünsüz uyumu da diyoruz. Cebinizde lütfen kalsın. Orta çağda diyor. Bu kelime çak değil ki K yumuşak G'ye dönmüş falan diyelim. Orada bir ses olayı yok, yok, yok. Yaptığını derken P ve T, yani bir benzeşme var. Şuradaki yumuşak G'de ünsüz yumuşamasının diğer adıyla ünsüz değişiminin en güzel örneklerinden bir tanesi. İnsanların dağ kayağı yaptığını, ha şuradaki N'de boşta kalıyor, o da kaynaştırma. E o zaman hepsinde ses olayı var da dört numarada Denizli'de ses olayı, mes olayı yok hocam. Kafalar rahat olsun. Çok iyi bir bomba tekrar bizi bekliyor. Tüm konuları tarayacağız. İçiniz rahat ola, arkanıza bir yaslanın. Sorular üzerinden gitme nedenim hem soru formatını görün, nasıl hızlı çözeriz hem onu görün, hem de güzel bir tekrar yapın. Konu anlatımıyla gereksiz yere vakit kaybetmeyelim. Aman dikkat, çok iyi bir soruydu. Aslında kelimesi bence favori kelimelerden bir tanesi. Olası bir sınav sorusudur. Cebinizde kalsın lütfen. Ses bilgisi tamamdır hocam. Gelsin başka bir konudan ikinci sorumuz. Bakalım yapabilecek misiniz? Hadi gelsin. Oba, geldi ikinci sorumuz. Geldi bir tamlama sorusu. Tamlaması sınav mı olur Allah aşkına? Neyin peşindesin? Mutlaka tamlama sorusu gelecek. Arkamıza şöyle yaslandık. En büyük şartımız bu. Çayımızı alalım hocam elimize. Kupasız çaysız sınav olmaz. Soru çözümü olmaz. Çayımızı aldık. Ufak ufak yudumluyoruz. Hangisinde diğerlerinden farklı bir isim tamlaması kullanılmıştır? Bakın arkadaşlar, soruyu çözersiniz. Bu yapamayacağınız bir soru değil. Şimdi sorunun mantığına dikkat. Bir isim tamlamasının türü soruluyorsa, hangisinde farklı bir isim tamlaması diyorsa, zincirleme isim tamlaması, belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması. Üç şeye bakacaksınız. Ama şöyle olsaydı soru, hangisinde farklı bir tamlama kullanılmıştır? Ulan farklı tamlama derken? Hepsi sıfat tamlaması, biri isim tamlaması. Ya da hepsi isim tamlaması, biri sıfat tamlaması. Buna bakacaksınız. Yani farklı tamlama denirse isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı? Ona bakıyorsunuz. İsim tamlamasının farklı olup olmadığı sorulursa belirtili belirtisiz zincirlemeye bakıyorsunuz. Tamam. Takısız isim tamlaması diye bir şey yok. O kalktı. Ö S Y M onu kaldırdı. Ona sıfat tamlaması diyoruz artık. Hadi bakalım. Hangisinde diğerlerinden farklı bir isim tamlaması kullanılmıştır? E bakalım. Ey ana toprağı, ey Anadolu, açıldı önünde terakki yolu, terakkinin yolu, ananın toprağı gibi söylüyor. Yani buradaki ı, i'ler, u, ü'ler tamlanan ekidir. Yani ana toprağı belirtisiz isim tamlamasıdır. Terakki yolu belirtisiz isim tamlamasıdır. Bunlar da belirtisiz var. Tamam. Yeni bir ay ördün al bayrağına, girdin en sonunda irfan bağına. Al bayrak sıfat tamlamasıdır. Nasıl bayrak? Al bayrak. Orla işimiz yok bizim. Şunla işimiz var. İrfan bağına. İrfanın bağı demiyor. İrfan bağı diyor. İkinci kelimemize kalmış. Sadece tamlanan var. O da bir belirtisiz isim tamlaması. Demek ki bu da değil, bu da değil cevabımız. Belirtisiz, belirtisiz diye devam ediyoruz. Çağdaş hayatın ışık ırmağına ezelden susamış ceylan gibisin. Çağdaş hayatın ışık ırmağı. Hayatın ırmağı bir isim tamlaması, yani bir belirtili isim tamlaması. Işık ırmağı belirtisiz, yani şurada zincirleme isim tamlaması var. Zit var, zit zit. Doğru cevap Ceyhan. Bir mektup parçası. Mektup parçası sadece tamlanan eki içerdiğinden bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Bir Muğla türküsü. Muğla'nın türküsü demiyor da Muğla türküsü. Ha mektup parçası, ha Muğla türküsü, ha ana toprağı, ha terakki yolu, ha irfan bayrağı. Hepsi belirtisiz isim tamlaması. Ceyhan'da zincirleme isim tamlaması var. Aman dikkat. Çok çok önemli bir detaydır. Harika bir bilgidir. Gelmezse olmaz. İsim tamlamalarını lütfen cebe koyun. Yalnız uyuyorsunuz. Vallahi uyuyorsunuz ya.
Haydi bir canlanalım, bir kendimize gelelim, bomba gibi devam edelim. Gelsin üçüncü sorumuz. Ya fiilimsi olmadan sınav mı olur Allah aşkına? Fiilimsi sorusu mutlaka gelecek. Hangisi fiilimsi değildir soruyor. E yaparız, e yaparız bakalım. Dağıtmakla geçer bütün ömrümüz. Dağıtmak ile dağıtmak, mak mek, mak mek'i gördün, yapıştırıyorsun isim fiili. Bu yüzde yüz, bunun kaçarı yok, bu kesin. Devam. Bir dinmeyecek sızıdır. Nasıl sızı? Dinmeyecek sızı. Acak ecek sıfat tamlaması kurmuş bariz bir şekilde. Bir sıfat fiil ekidir değil mi? Acak ecek anası mezar dikecekmiş. Artı ır ir eki unutma lütfen. Doğal olarak burada bariz bir sıfat fiil eki var. Acak ecek. Terk edeli, alı eli, edeli, alı eli, Kenyalı Asiye şifresini hatırla. Zarf fiilde, ulaşta, ba fiilde diğer adıyla alı eli zarf fiil ekidir. Burada var, burada var, burada var. Devam. Bereket eksilmiş nazda niyazda. Hoppa, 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 hoppa. Şimdi bak ne diyor. Yaylaları terk edeli turnalar, bereket eksilmiş nazda niyazda. Yani bereket şükür ki diyor, nazda niyazda eksilmiş diyor. Yani mışmış. Duyulan geçmiş zaman eki. Şöyleymiş, böyleymiş, bu geçmiş zaman eki. Şöyle demiyor yani. Eksilmiş naz, eksilmiş niyaz demiyor. Bir ismin tamlaması sıfatı değil bu. Doğal olarak mümkün değil bu mışmışın sıfat fiil eki olması. Bayağı bildiğimiz zaman ifade ettiği için kip ekidir. Geçmiş zaman ekidir mışmış. Vay, basit bu, çok bariz. Tahta köprü zangırdarken ayazda. Ken zarf fiil ekidir. Gelirken, giderken, koşarken eylemle kullanılıyorsa zangırdamak da burada eylemdir. O da zarf fiil ekidir. Gayet yerinde. Doğru cevap dört numara olacak. Bakın arkadaşlar lütfen bütün meselenin aslında stres yönetimi olduğunu unutmayın. Zaman yönetimi olduğunu unutmayın. Rahat olun, rahat olun, rahat olun. Kafalar rahat olsun. Bu soruyu otuz kere okursanız zaten yaparsınız. Hızın önemli olduğunu unutmayın. Seri bakmanız gerektiğini unutmayın. Mesela heybedelik koyduğumuz dökülür. Yani niye okuyayım ki ben bunu şimdi yani? Bu artistliğe ne gerek var? Niye böyle saçma sapan bir giriş yapayım? Okumadım bile bunu. Dağıtmakla, e ben buna baktım. Bulamasaydım, anlayamasaydım okurdum. Yoksa bunu şiir gibi okumanın bir manası yok. Dağıtmakla geçer ömrümüz. Kar dağlara gülümseyen bir türküdür. Vay be. Böyle gidersek bu soru çözülür mü Allah'ını seversen? Biz işimizi yapalım. Sadece sınav odaklı anlatalım. Gerisi tamamen hikaye. Bitti. Doğru cevap kesinlikle Denizli. dört numaradaki mışmış duyulan geçmiş zaman ekidir. Bitti. Devam. Hadi bir soru daha gelsin. Geldi sorumuz hocam. Bir öge sorusu. Tehlikeli bir soru gibi görünse de değil hocam. Çok basit. Nasıl çözüleceğini bilmen lazım. Bütün meselemiz bu. Karambole çözmeye gerek yok. Bize bir cümle vermiş, yarım bırakmış. Utanmadan yarım bırakmış gitmiş hocam cümleyi. Ve diyor ki bu cümleyi diyor aşağıdaki şıklardan biriyle öyle bir tamamla ki diyor. Bu cümlenin diyor öge sıralaması özne, nesne, yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç D T ve yüklem olsun diyor.
Şimdi ben ne arayacağım? Şıklarda özneyle başlayan bir ifade mi arayacağım? Hayır. Nesneyle başlayan mı? Hayır. Bakın neyle başlayanı arayacağız? Neyi arayacağız? Bak şimdi. Bize verilen kısım tahmini olarak hangi ögeye denk geliri bulmamız lazım bize verilen kısmın. Bak şimdi. Servet Fünun'la büyük bir değişim geçiren şiir belli ki özne abi. Şöyle şöyle olmuştur, yapmıştır diyecek. Yani ne yapmıştır? Şiir yapmış. Yani kısacası burası aslında özne. Bana özneyi vermiş. Ben demek ki nesne, yer tamlayıcısı ve yüklemi arayacağım seçeneklerde. Yani bana verilen kısım tahmini olarak az çok değişebilir çünkü. Hangi ögeyi karşılıyorsa istenen sıralamada o ögeyi eliyorsunuz. Geriye kalan ögeye bakıyorsunuz. Kısacası şimdi şıklarda nesneyle başlayan bir seçenek arayacağız. Ne diyor hocam A seçeneğinde? Hızlı bir şekilde kendi gelişimini tamamlamıştır. Nasıl hızlı bir şekilde? Olmaz. Zarf tümleciyle başlamış. Ben bunu kabul edemem. Nesneyle başlaması lazım. Estetik havuzunda ı-ı, ı-ı, zzz, nesneyle başlamıyor. Neyi kimi sorusu nesnenin sorusu değil mi? Neyi kimi nereyi? Unutma. Sanat sahasındaki estetik değişime zemin hazırlamıştır. Hmm, neye? Sanat sahasındaki estetik değişime. Dolaylı tümleç bu da olmadı. Nesneyle başlayan bir seçenek arıyoruz. Şairin duymak istediği hislerin içindeki gizemi okuyucuya ulaştırmaktadır. Bitti. Neyi vesaire vesaire gizemi nesne kime okuyucuya dolaylı tümleç ulaştırmaktadır. Yüklem budur yani cevap. Büyük bir birikimle renklenerek ilerleme göstermiştir. Geçtik. Bu soru tarzını anladık değil mi hocam? Çok iyi anladık. Ya mesele bu soru tarzını almak zaten. Yoksa hocam ben çözdüm Denizli yaptım. Hiçbir önemi yok. Hocam ben çözdüm Adana yapmışım Allah hiçbir önemi yok. Doğru ya da yanlış yapmanızın size hiçbir katkısı yok hocam. Hiçbir katkısı. Beraber çözdüğümüz sorularda. Soru nasıl çözülüyor? Bunu kazanmalısınız. Hocam vallahi ben burada karambole hepsini deniyordum ama artık denemeyeceğim. İşte budur. Amacımıza ulaşmış olduk. Bütün mesele bu. Hadi gelin bir soru daha çözelim. Evet geldik yazım sorusuna. Hangisinde yazım yanlışı vardır diyor yeşil yeşil kalemlerle. Kırmızı kaleme geçtim. Çevrim içi olduğunu görür görmez devam etme. Online kelimesinden çeviri olduğu için, online'ın Türkçesi olduğu için telefonlarda hala maalesef bitişik yazılıyor ama iç dış sıra ayrı yazılır. İç dış sıra mesela İçişlerimize karıştırır. İçişleri ayrı yazılır. Ama İçişleri Bakanlığı bitişik. Kurum kuruluş adlarında yanlış aranmaz çünkü. Yazım yanlışı aranmaz kurum kuruluş adlarında tescillenmiş değil mi? Kanunda öyle tescillenmiş ifadelerde. İç dış sıra ayrı yazılır. Doğal olarak çevrim içi doğrudur. Yani telefonlarda yanlış yazıyor maalesef hala. Ön sözcüğü ayrı yazılır. Ya ön yargıyı anladık ayrı. Ön sözü ayradık. A- ayradık. Hep beraber ayradık. Anladık ayrı. Peki yok mu bunun istisnası? Var. Ön sezi bitişik. Ön görü bitişik. Ön görmek bitişik. Ön ayak olmaktaki ön ayakta bitişik arkadaşlar. Ön ayak olmak, öncü olmak değil mi? Aman dikkat, ön sözcüğü ayrı yazılır ama üç dört tane istisnası var, saydık. Hin oğlu hin.
Abi oğlu kızı bitişik yazılır diyor Türk Dil Kurumu. Doğru. Hin oğlu hin, yok oğlu yok. Vallahi bitişik. Bak istersen ya T D K sözlüğe bak canım. Bitişik. El oğlu bitişik, el kızı bitişik. Hep bitişik diyor. Ya sınava bir giriyorsun mesela dayı oğlu yazıyor, ayrı yazmış. E ne diyeceksin buna? Oğlu kızı bitişik diyor Türk Dil Kurumu. Oradaki oğlu kızı gerçek anlamdaki oğlu kızı değil arkadaşlar. Mesela dayı oğlu ayrı yazılır. Teyze oğlu ayrı yazılır. Teyze kızı ayrı yazılır. Hala oğlu ayrı yazılır. Hala kızı ayrı yazılır. Hala kızı ne be? Hala kızı. Olur tamam, neden olmaz? Biraz garip geldi bana. Hala kızı ayrı yazılır tabii ki. Amca oğlu ayrı yazılır. Bakın arkadaşlar, oğlu kızı gerçek anlamda kullanılıyorsa ayrı. Onun dışında bitişik. Unutma. Alt üst etmemek ifadesinde alt üst bitişik olacaktı. Yazım yanlışı vardır arıyoruz. Doğru cevap Denizli olacak. Alt üst. Mesela altı üstü üç kuruş desem altı üstü o ikilemedir, ayrı yazıdır. Ama burada ikileme değil. Alt üst etmek, etmek ayrı yazılmakla birlikte alt üst bitişik yazılıyor. Harika bir kelimedir. Mükemmel bir kelime hatırlatmış olduk sizlere. Yazın lütfen bir köşeye. Kavun içi, e, renk adları zaten bitişik yazılıyor. Lütfen unutulmasın. Aman dikkat. E o zaman tak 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 bunları eledik. Bunu aldık. Sizden ricam bugün itibarıyla çözeceğiniz, çözdüğünüz ne varsa bütün yazım kuralları sorularında yaptığınız yanlışları not ederek gidin. En azından şu dakika itibariyle çözeceklerinizde. Mesela burada atıyorum cevabı bir mi yaptınız? Ha, çevrim içi ayrıymış. Hemen yaz bir köşeye çevrim içinin ayrı olduğunu. Yazım kurallarına yazarak çalışılmalı. Bol bol tekrar ederek çalışılmalı. Ortamınız müsaitse birine anlatır gibi çalışmanızda inanılmaz fayda sağlar. Yani mutlaka bunu yap. İç dış sıra ayrı yazılır ha, unutma falan gibi. Sanki biri varmış da ona böyle dikte edercesine, dayatırcasına anlatıyormuş gibi anlatırsanız akılda kalıcılığı yüzde yüz arkadaşlar. Unutmayın. Çok çok yüksek oran. Çok çok önemli. Yüksek oranı kalmamış, bayağı akılda kalıcı canım. Birine anlatır gibi çalışın lütfen, önemli. Çok önemli. Uzattın hocam. Hadi bir noktalama çözelim. Evet, sorular geldi arkadaşlar. Çok güzel bir noktalama işareti sorusu. Hemen bakalım, buna da artık toparlayacağız. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? Arkadaşlar yemiyorsunuz, içmiyorsunuz bugün itibariyle. Oturup virgülün kullanılmadığı yerlere çalışıyorsunuz. Bütün mesele bu. Çok önemli bu. Gün geçtikçe bakkal kavramının önemini yitirdiği görülüyor. Ya bu ne ya? Abi bakkal kavramı, bakkal kavramı bu bir isim tamlaması. Tamlayanla tamlanan arasına ne isim tamlamasında ne de sıfat tamlamasında virgül gelmez. Tamlamaları virgülle bölemezsiniz. Yanlış kullanılmış. İzleyicilerin beklentileri karşılık bulmalı ki diziler izlensin. Güzel olur. Bavulunu taşımakta zorlandı. Yardım aldı, olur. Cümleleri sıralamış. Gördüklerini yazmak için geldi. Yazdı. Cümleleri sıralamış. Olur. Kitapları, okuyucuların beyinlerini beğendiği kitaplardı. E, güzel, tamam, özne olmuş. Özneyi belirgin kılmış. Sıkıntı yok. Doğal olarak virgülü tamlamalar arasında kullanamazsınız, tamlayan tamlanan arasında. Virgülü şart kipinden sonra kullanamazsınız, sanseden sonra. Sıralıyorsanız ancak kullanabilirsiniz. Mesela ders erken biterse gideriz. Biterseden sonra virgül olmaz ama ders erken biterse virgül, söylenenler sınavda çıkarsa Çok mutlu oluruz. Ders erken biterseden sonra virgül kullanabiliriz bu cümlede. Çünkü biterse çıkarsa sıralanmış. Zarf fiillerden sonra virgül kullanılmaz. Zarf fiiller sıralanırsa virgül kullanılır. Zarf fiil görevindeki mımiden sonra virgül kullanılmaz. Mesela oraya gittim mi? Hep üzülürüm. Gittim mi? Yani gidince orada virgül gelmez mımiden sonra. Unutma, ikilemeler arasında da virgül gelmez. Bunlar çok çok önemli. Ben karşınıza sınava kadar bol bol çıkacağım. Söz. Çok uzatmadan böyle saatlerce bir iki saatlik videonun size bir katkısı olmaz. Nokta atışı on on beş dakikalık çok şey katacak güzel sorularla, bazen de konu tekrarlarıyla K P S S noktasında artık bol bol yanınızdayım inşallah. İçiniz çok rahat olsun. E o zaman bugün güzel bir adım atmış olduk. Kanaldaki bütün videoları izleyin arkadaşlar. Özellikle yüz örnek serisini izlemeden K P S S'ye girmek yok hocam. yüz örnek Rüştü Hoca diye yazın. Son dört beş yıldır yaptığım bütün yüz örneklere bakın. Mesela ses bilgisi yüz örnek, yazım kuralları yüz örnek, noktalama yüz örnek, ögeler yüz örnek, sözcükte yapı yüz örnek. Bunların tamamını izleyin, olur mu? Hadi kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.